Arkadaşlar merhaba.
Bak bugün sizlerle birlikte T O M T bir şey oynuyoruz arkadaşlar. Ne adıysa artık. Oynuyoruz bir şey arkadaşlar. Ben bu oyunu biliyorum oğlum ya. Söylemene hiç gerek yok arkadaşlar.
Evet, ben de biliyorum arkadaşlar. Çok kasıyor. Çok bölüm yapamayız. Size göstermek için sadece yükledik.
Çok kolaydı. Bebek şeydi.
Birinci bölümü bitirdik. Cüneyt, diğer e, diğer modları da e, oynayak mı? Diğer modlar.
Tamam.
Hangi şey çıkıyor arkadaşlar?
iki yüz.
Ya iki yüz çıktı arkadaşlar, şansımıza bakın.
iki yüz. Ama iki yüz elli de var bu oyunda yani. iki yüz elli daha güzel.
Bir şey olmaz, iki yüz de iyi. Arkadaşlar ya ilk defa şansımız oldu. Map, diğer mapleri oynasak. Ne?
Öyle yok Selma.
Free bedava. Oo, bedava. Hayır var. Ne? Arcade'ye gir. Arkadaşlar.
Oyna diyor, oyna.
Aa, zorlu oynattırıyor.
Sonra ikinci bölümü yapalım olur. Ay bir de ha ne oldu ha? Boş boş kullandık ya.
Kalkan.
Ben bunları bebek şeyi... Dur. Şurada bir şey var.
Paraları al ya. Heh, tamam. Ya bu oyunu yapanlar ne zekiymiş ya. Ha? Nasıl da blokları koymuşlar değil mi?
Hı hı. Şimdi diğer maplere geçebiliriz arkadaşlar.
Evet, diğer mapleri de gösterelim.
Çiçiçiçin.
Arcade'yi, Arcade'de de göster.
Ay ben senin ya.
Ya bunun, bunlar zorluyor ya.
Ne aldık? Ne, ne yapayım ya?
Görevler çok kolay. Cüneyt, open chest var. Onu bir aç. Hadi ya üç yüz elli çıksın lütfen. Ya da soru işareti çıksın. Oh ya. yirmi beş ya. Bu ne ya?
üç yüz oldu. Hayır.
Zor.
Zorluyor işte. Bunu sinir oluyorum ya. Ha. Hayır.
İşaret niye gelmiyor ha?
Gel. Not now.
Hadi Arcade'yi oyna. Arkadaşlar ben bu oyunu biliyorum bak. Öz, lavlardan kaçmaya çalışıyorsun. Sen hiç bunu oynadın mı Cüneyt?
Hayır.
Evet, Cüneyt'e öğretmiş olduk. Cüneyt, hepsini toplamana gerek yok. Yeter ki lavdan kaç. Lavdan kaçmak önemli.
Lavdan kaçmak mı?
Evet, lav aşağıda kaldı.
Lan!
Çok iyi oynuyorsun. Oha, çok kastı arkadaşlar, çok kastı.
Kasma oğlum.
Aa, kaybettik. Çok kötü kasıyor oğlum mobizen oyun içi.
Arkadaşlar üzgünüz, çok kasıyor. Ama daha güzel oyun videoları da gel gelecek.
Oraya gitsene. Aa, ama ya. Mu mu.
Arkadaşlar mal gibi o mal gibi ya Allah'ım.
Ya boş ver. Üçüncü bölüm, üçüncü, üçüncü bölüm yapalım ya. Bu nedir ya? Boş ver bunu. Çok kötü kasıyor bunda. Hah.
Tamam yapalım. Arkadaşlar üçüncü bölüme geçtik.
Üçüncü bölüm. Benim ilk. Ama kaybedeceğim üçüncü bölüm yani. Ben çok iyi oynuyorum bu oyunu yani. Gençler.
Evet arkadaşlar o, o otuz ikinci bölüme geçecek.
Ama diğer diğer telefonunda arkadaşlar. Bunda değil.
Bu de, telefon değil ki. Arkadaşlar çok iyi oynuyor Cüneyt. Baksanıza bütün paraları topladı. Arkadaşlar reklam işte. Reklam işte.
Oğlum reklamı. Ya! Oğlum ya! Video saçma sapan oldu. Evet arkadaşlar geri döndük.
Arkadaşlar geri döndük.
Ee, şey reklam gelmişti.
Saçma sapan bir reklam geldi. otuz saniyelik reklam mı olur ya?
Daha daha fazlası, daha fazlalık saniye var.
Evet on beş dakika falan da var. Ama neyse biz sizin için durdurduk.
Ama bu çok kolaylar ya. Ben zor istiyorum. Zor, zor, zor.
Arkadaşlar ya ve Cüneyt de alışmış sonra. Ya bu ses ne ya?
Evet, oradan ölecektik. Boş boşuna öldüm ben. <laughs>
Cüneyt videoyu izletme arkadaşlar.
Neden boş boşuna öldüm arkadaşlar? Öylesine yani.
Cüneyt şu videoyu durdurur musun? Arkadaşlar bugün çok sızız.
Arkadaşlar geldik ve üçüncü bölümü dördüncü.
Arkadaşlar de, e, kelimemin devamını söyledim.
Aha! Geliyor lan. Ulan hala geliyor.
Cüneyt bu bölümde biraz zor galiba öyle.
Bu bölüm bu... Lan oğlum. Aha.
Arkadaşlar lavdan kaçıyoruz şu, şu anda. Çok zor.
Çok zor lan. Ama biz pes etmeyiz oğlum.
Hı hı.
Biz Gamer Cüneyt'iz. Evet şimdi şöyle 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 yıldız yıldızlar önemlidir.
Evet gamer.
Arkadaşlar daha demin orada öldüm. Çünkü boş boşuna öldüm. Boş.
Arkadaşlar bu, bu ne ya? Ne şanssızız ya.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet hep reklam çıkmalık. İnterneti kapatsak mı?
Evet.
Herkese reklam.
Arkadaşlar o zaman da mobizen çekmez. Yani Cüneyt kapatma.
Yo, mobizen interneti kapatsak bile kapanmıyor.
Yok yok olmuyor. Kapanır Cüneyt.
Ben alalım.
Arkadaşlar oyuna...
Girdik.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Görüşürüz. Çok güzel bir video oldu. İnşallah seversiniz. Bay bay.
Bye bye. Like.